Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın Ela'ya doğum günü kutluyoruz.
Bugün benim doğum günüm.
Şöyle bir gösterelim Ela'cığım, elbiseni de gösterelim. Şöyle.
Bakın bekleğimi.
Bilekliği de çok tatlış.
Yeni aldım. Hadi bakın.
Arkadaşlar şöyle ambiyans yaptık. Kutlamayı mutlu. Yok canım, çok iyi yaptın. Şöyle kutlamayı burada yapacağız. Şöyle gösterelim. Burayı süsledik. Birazdan pastamız da gelecek.
Hadi yakıyorum.
Ufaklık.
Sare, sare.
Bir yansın da anam babam.
Ela bir yakayım da kızım önce hepsini.
İyi ki doğdun
Arkaya düşme, dikkat et.
Ela.
Ela. İyi ki doğdun Ela. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hayırlı uzun ömürler
Üfle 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 üfle.
İnşallah.
inşallah.
Arkadaşlar Ela geleneksel. Ela ne yapıyorsun kızım? Ela ne yapıyorsun kızım? Ela. Eyvah, Ela yedi gidiyor. Emre sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bunlar pastayı ısırarak yedi. Şimdi bakalım yakışıyor mu? Bakayım. Çok yakıştı Büşra. Başka renk var mı? Oo var, burada bir tane daha renk varmış. Bak bu var, ojesi var, tokası var. Aa burada bir tane daha kutusu varmış. Aman Allah Büşra, bunların hepsi senin mi? Evet, çok yakışmış sana Büşra bunlar. Al o zaman bunu yerine koy, başka bir tane daha al bakalım. Başka bir tane daha içinden ben. Aa burada da var. Ela sende de mi var ondan?
Bu da benim.
Evet biliyordum ben. Espri olsun diye şaka yapmak için. Bilekliğini de gösterelim Ela'nın. Kıyafetiyle uyumlu olsun.
Ya oradan ben bir tane sürebilir miyim?
Hmm. Bu onun ya, şu anda istemiyormuş Ela'cığım. O yüzden anlayışla, saygıyla karşılıyoruz.
Benim ayağım göstereyim mi? Benim ayağım neler var? Göstereyim bak.
Göster.
Yüzüm var, yüzüm var.
Donut sanmıştım bunu. Aynı donut gibi.
Bakın yüzüm var, yüzüm var.
Baksanıza çocuklar.
Yüzüm var, onun da yüzüm var.
Efendim oğlum. Sen de mi pasta yemek istiyor Emre?
Aynı yer, aynı yer.
Tamam geleceğiz şimdi, biz hemen geliyoruz.
Benimki de var bak.
Bakın. Bir sürü ruj var. Kaç tane ruj var arkadaşlar? Şuradan bir tane de şu var galiba. Buna da bakmak istiyorum. Bunun da rengi çok hoş.
Benimki biraz
Öbürü de bu da senin, bu da senin Büşra'cığım bak.
kırmızı bir anlatıyor.
Bak bu da senin.
Hı.
İkisi de senin. Şöyle eteğimizi kapatıyoruz. Şöyle. Aferin Büşra'ya. Ela ne yapıyorsun şu anda kızım? Ela doğum günü sonrası arkadaşlar üstü birazcık rahatsız olduğu için doğum günü kıyafetlerini çıkardı, rahat şeyler giydi. Makyaja başladı. Emre ile Büşra da oraya oturdu. Trambolinde birazdan yine hoplarlar büyük ihtimalle. Ne oldu? Hoplamaz mısınız?
Aman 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 sakın düşmeyin, tamam mı?
Eloş ablası öyle yapıyor, ondan öğrendiler.
Ama bunu diyor.
Al.
Emre zıplama sen de. Sen aşağı in, teker teker zıplanır oğlum onda. Ela gözünü çok sürme kızım.
Ama bak böyle yeterli bu kadar da.
Evet ama Emre senin inmen lazım. Arkadaşlar aramızda yarışmaya mola verenler var. Sare cozuttu.
Üfle. Bu mama değil.
Vildan'ın teyzesi şu anda, ama Vildan'ın teyzesi diyorum.
Vildan'ın değil.
Ela'nın teyzesi şu anda balon patlatma için üflemede bulunuyor. Üflüyor, üflüyor yani diyelim.
<laughs>
Sare'ye bir yakın çekim alabilir miyiz?
Bize birer tane maske alabilir miyiz?
Ne maskesi?
<laughs> Kapatacağız.
Artık çok geç, sizi gösteriyorum. Ünlü oldunuz arkadaşlar. Vildan'ın teyzesi de Büşra da artık ünlü oldu. Bakın. Büşra da artık ünlü oldu.
Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
<laughs> Evet, Vildan teyzeyi dinliyoruz.
Evet, Ela'nın kanalına abone olun.
Kanalımıza abone olmayı ve tuşuna basmayı unutmayın çocuklar. Sizi seviyoruz çocuklar. Şu an hemen videoyu donduruyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz, değil mi Büşra?
Herkes yorumlara bayrak atsın çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan.
Ama biz çocuk kanalıyız ya. Şu anda bayrak atamazlar.
Yeşil oluyor insan.
Instagram'dan Ela Şems Tube'u takip edin arkadaşlar. Oradan bize mesaj atın. Evet. Ay, arkamda bir bebek ezdim. Bir tane bebek de buraya düştü.
Onu sağ.
Evet, artık çocuklar için uygun makyaj malzemesi aldık.
Gel.
Yüzümüzü boyayabiliriz.
Gel boyayayım seni, gel.
Vildan teyzem boyasa Ela'cığım olur mu?
Kalp yapalım mı yanaklarınıza?
Ha? Evet, kedicik de yapabiliriz. Prenses de yapabiliriz.
Elif götürdü maske.
<laughs> Büşra da Ay Sare ne yapıyorsun? Ağzına sokmuş. Kusmak üzere. Arkadaşlar burada prenses elbisesiyle trambolinde hoplayan bir kız var.
Kollarım ağrıyor, tamam.
Tram- prenses elbisesiyle trambolinde hoplanır mı? Emre.
Tamam hadi son.
Hadi son bir kez daha olsun Ela.
Ama o kadar yükseğe atlayamıyor.
Bir, bir kaza çıkmasın. Eyvah! Uçuyordu. Hayır, olamaz bu. Arkadaşlar Büşra uçuyor bakın. Aman Allah'ım Büşra ne yaptın sen? Uçuyor Büşra. Olamaz. Hayır. Yakalayın, kafası tavana değecek. Sonra da Ela uçsun arkadaşlar.